Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber önemli bir konu işleyeceğiz. İngilizce kelime nasıl öğrenilir veya nasıl öğrenmeli? Evet, bununla alakalı birçok İngilizce ve Türkçe video seyrettim. Kendi tecrübelerimde katarak on maddede özetlemeye çalıştım. Umarım hepinize faydalı olur. Evet, öncelikle birinci maddeden başlayalım. Kelime bilgisi önemli. Tabii ki bunu hepimiz biliyoruz. Zaten bu videoyu seyretme sebebiniz de bu. Şimdi bakın, kelime bilgisi dedim. Dil önce kelime düzeyinde başlıyor. Mesela bir bebeği düşünelim. Önce anne, baba, yani kelimelerle kendini ifade ediyor. Sonra bu kelimeler yan yana geliyor ve kurallı cümleler, yani gramer dediğimiz e, dili, e, dilin e, kuralları devreye girmiş oluyor. Dolayısıyla bakın, ilk olarak dilde kelimeyle başlamış oluyoruz. Kelimeler bir dilin yapı taşları, yani olmazsa olmazı. Bir dili öğrenmek için o dilde yeterli kelime dağarcığına sahip olmam gerekiyor. Pekala, bunu nasıl başaracağım? Öncelikle bakın, kelimeyi nereden öğreneceğiz? Sözlükten öğreneceğiz. Pekala, sözlük nasıl bir sözlük olmalı? Sözlük nasıl kullanılır? Şimdi isterseniz buna bakalım. Sözlüğümüz bakın İngilizce İngilizce dedim. İngilizce İngilizce sözlük olmalı. Bununla alakalı benim en çok kullandığım Cambridge ve Longman sözlük. Eğer Google'dan Cambridge sözlük ya da Longman sözlük yazarsanız e, siteler çıkıyor. Bunları favoriler ekleyebilir, sık kullanılanlara ekleyebilirsiniz. Şimdi Cambridge'de e, şu özellik de var. İngilizce Türkçe özelliği de var. Yani kelimenin İngilizce tanımı var, örnek cümleler var ve Türkçe tanımı karşılığı var. Longman tamamen İngilizce. Cambridge'in İngilizce İngilizce olan versiyonu daha kapsamlı. İngilizce Türkçe versiyonu o kadar kapsamlı değil ama başlangıç seviyesinde olanlara ben Cambridge'in İngilizce Türkçe versiyonunu öner- öneririm. Şimdi bakalım neden ben İngilizce İngilizce sözlük dedim. Şimdi buna bakalım. Örneklere bakalım. Örnekler üzerinden gidelim. Foreigner, stranger. Bakın İngilizce Türkçe sözlükten baktığımızda ikisine de ne diyor? Yabancı diyor. Ama ben e, Cambridge'den baktığımda bakın tanım olarak foreigner'a şunu söylüyor. Someone from another country. Yani başka ülkeden olan birisi. Stranger'a şunu söylüyor. Bakın, somebody you have never met before. Daha önce tanışmadığın kişi. Şimdi dolayısıyla ben anlıyorum artık baktıktan sonra. Bakın bu yabancı ülkeden olan birisi anlamında yabancı. Bu da benim daha henüz tanışmadığım, tanımadığım birisi anlamında yabancı. Bu şekilde ikisinin arasındaki farkı anlamış oldum. Nereden? İngilizce İngilizce sözlükten. Diğer örneğimize bakalım. Behave, treat. Bakın bu ikisi de fiil. İngilizce Türkçeden bakarsak beş saniyemizi alır. Belki diyecek ki hemen e, davranmak. Ama bu ikisi arasında gramer açısından, dil bilgisi açısından bir kullanım farkı var. Nedir o? İngilizce'de fiiller transitive and intransitive, yani geçişli ve geçişsiz olarak ikiye ayrılıyor. Transitive olanlar, geçişli olanlar nesne alıyor. Intransitive geç, nesne almıyor. Şimdi behave intransitive, yani nesne almıyor. Dolayısıyla cümle kurmuş olalım. He behaved badly. Kötü davrandı. Ama bana kötü davrandı demek istiyorsam behave'i kullanamıyorum çünkü nesne almıyor. Treat'i kullanacağım. He treated me badly demek zorundayım. Evet, bunu nereden öğreniyorum? İngilizce İngilizce sözlükten öğreniyorum. Başka?
Bakın İngilizce'de edatlar konusu çok kapsamlı, geniş bir konu. E, at, in, on, ondan sonra e, yani from, e, bu edatları arttırabiliriz. Yani hangi hangi fiille hangi edat, hangi sıfatla hangi edat, hangi isimle hangi edat kullanılır? Yine İngilizce İngilizce sözlüğün açıklamalarından ya da örnek cümlelerden, oradaki örnek cümlelerden anlayabiliyorum. Mesela ben bus'ı öğrendim, car'ı öğrendim. I'm on a bus, yani ben otobüsteyim diyeceğim, on kullanıyorum. I'm in a car. Bakın arabadayım demek için in kullanıyorum. Evet. Başka ben İngilizce İngilizce sözlükten neler öğrenebilirim? O kelimenin noun mu, isim mi, verb mi, fiil mi, yani kelime türünü öğrenebilirim. İsimse countable, uncountable, sayılabilir mi, sayılamaz mı? Eğer o kelime formal mı, yani resmi ortamlarda kullanılan bir kelime mi, ya da informal mı, yani gayri resmi, daha çok arkadaş ortamlarında kullanılan bir kelime mi? Bu e, register diyoruz biz buna. Yani o e, kelimenin kullanım alanını öğrenebilirim. Başka o kelimenin telaffuzu. Bu çok önemli, bakın ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü siz binlerce kelime bilebilirsiniz ama o kelimenin doğru telaffuzunu bilmezseniz, bakın doğru telaffuzunu bilmezseniz o kelimeyi siz söylediğinizde karşı taraf anlamaz, karşı taraf da söylediğinde siz anlamazsınız. Dolayısıyla kelime öğrenirken bu iki sözlükte de gerek İngiliz aksanı gerek Amerikan aksanıyla o kelimenin telaffuzu var. Onun üzerine tıkladığınızda dinliyorsunuz ki dinlemek lazım. Arkasından da hemen bizim tekrar etmemiz gerekiyor. O kelimeyi doğru bir şekilde telaffuzunu öğrenmemiz için. Başka İngilizce İngilizce sözlüğün faydası. İngilizce açıklama dedim, definition, onu okumak lazım. Arkasından kelime cümle içinde anlam kazanıyor. Bol bol orada örnek cümleler var. O örnek cümleleri okumak lazım. Belki bakın bu şekilde ben daha fazla vakit harcamış oldum ama o kelime benim olmuş oldu. Şimdi başka e, ne yapabiliriz? Küçük kelime defteri dedim. Küçükten kastım taşınabilir olması. Ben şimdi kelimeyi gördüm. Sözlüğe girdim. Tela, e, gördüm, gözüme hitap etti. Dinledim, telaffuzunu kulağıma hitap etti. Tekrar ettim aynısını ağzımla, dudağımla, değil mi, dilimle. Bunlar devreye girdi. En son olarak da ben o karşılaştığım kelimeyi, bilmediğim kelimeyi yazarsam kelime defterine elim devreye girmiş olur. Kısacası ne kadar çok organım devreye girerse öğrenmede o kadar öğrenme kalıcı olmuş olur. Evet. Şimdi pekala kelime defterini nasıl tutacağız? Önce sol tarafa bakın kelimemizi yazdık. Yanına kelimenin türünü, yani bir noun mu, verb mü, işte isim mi, fiil mi, bunu yazalım. İşte sayılabilir mi, sayılamaz mı, onu yazalım. Bunun için kısaltmalar kullanabiliriz tabii ki. Daha sonra yanına telaffuz, e, telaffuzunu yazalım. Karşı tarafa, yani aynı sayfa değil, diğer sayfaya, evet, İngilizce definition, yani tanımını yazalım. E, ondan sonra Türkçesini de yazabiliriz. Türkçe karşılığını da yazabiliriz. Örnek cümlelere yine sol tarafa, yani kelimemizin altına e, gerek sözlükten yazabiliriz, gerek o kelimeyle karşılaştığımız parçadan ya da nereden karşılaştıysak o, e, o geçtiği yerdeki cümleyi kullanabiliriz, yazabiliriz. Daha güzeli şu olur, kendimizle alakalı bir kelime, bir, o kelimeyi kendimizle alakalandırırsak, ilişkilendirirsek bizim için daha kalıcı olmuş olur. Mesela drive'ı öğrendik.
Araba sürmek, araba kullanmak. Ne diyorum? I usually drive to work. Ben genellikle işe arabayla giderim. Kendimle alakalı bir cümle kurduğum için o kelimeyle o kelime artık benim olmuş oldu. Daha kalıcı olmuş oldu. Evet, kelimenin diğer türlerini öğrenme. Şimdi bakın ben beautiful. E, bu sıfat olmuş oluyor kelime türü. Sıfat yani adjective. Şimdi İngilizce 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 sözlüğe baktığımda bunun diğer formlarını da görebiliyorum. Yani isim halini, fiil halini varsa e, şey isim halini, zarf halini, ondan sonra varsa fiil halini hepsini görebiliyorum. Yani aynı anda bir kelime öğrenirken dört beş kelimeyi de beraber öğrenmiş oluyorum. Mesela beautiful güzel demek. Beauty güzellik, beautifully güzelce, güzel bir şekilde zarf hali. Yani dört beş kelimeyi beraber öğrenmiş oluyorum. İngilizce İngilizce sözlüğe baktığımda. Şimdi e, yine beynimiz bakın eş anlam zıt anlam örgüsüne göre çalışıyor. Dolayısıyla o kelimenin eş anlamlısı varsa mesela intelligent zeki demek, smart o da zeki demek. Mesela big büyük demek, zıt anlamlısı small küçük. Yani bu şekilde kelimenin eş anlamlarını ve zıt anlamlarını not edersem kelimenin yanına benim için daha o kelime kalıcı olmuş olur ve e, o kelimeyi çok daha rahat hatırlamış olurum. Evet, zihin haritaları dedim. Yani mind maps İngilizcesiyle. Evet, konular, theme. Bu başlıklar adı altında kelimeleri e, gruplandırırsam benim için öğrenme daha kolay olmuş olur. Mesela giysiler, ulaşım araçları, meyveler ve benzeri. Mesela hospital dedim, ortaya yazdım, kağıdımda yazdım. Daha sonra işte ne diyelim doctor, bir ok çıkardım veya bir balon çıkardım, doctor dedim. Evet, e, doktor dedim. Nurse, hemşire. Go to a hospital, hastaneye gitmek. See a doctor, doktor görmek gibi. Hastaneyle alakalı kelimeleri bu şekilde ben yazarsam, gruplandırırsam, zihin haritaları oluşturursam benim için hatırlaması ve öğrenmesi çok daha kolay olur. Başka ne, ne yapmalıyım, ne yapabilirim? Bakın kelimeleri tek tek değil de phrase'ler, ifadeler şeklinde ve o kelimenin collocations'ları. Ne demek collocation? Yani o kelime hangi isimle kullanılıyor, hangi fiille kullanılıyor, hangi sıfatla kullanılıyor, bunları öğrenirsek ki bu konuda Longman sözlüğü çok güzel. Mesela siz bus yazdığınızda collocations başlığı adı altında birçok o kelimenin kullanıldığı fiilleri, isimleri, sıfatları görebiliyorsunuz. Mesela otobüs beklemek, wait for a bus. Catch a bus, otobüs yakalamak. Ondan sonra soup. Bunun collocations'larına baktığınızda chicken soup, işte tavuk çorbası, hot soup, sıcak çorba gibi. Ben bu şekilde kelimeleri tek tek değil, collocations'larıyla ve phrase'ler içerisinde ifadeler şeklinde öğrenirsem bana ne faydası olur? Bir, konuşurken doğru konuşmuş olurum. Ee, yani ben tek tek öğrenirsem kelimeleri ve fiilleri bu sefer acaba o isimle hangi fiil kullanacaktım? Kullandım, yanlış olabilir. Böyle bir sıkıntı devreye girebilir. Dolayısıyla e, Şunu tavsiye ediyorum. Kelimeleri tek tek öğrenmeyelim. Phrase'ler şeklinde ve collocations'larıyla beraber öğrenelim. öğrenelim. Başka, kelimeyi bağlam içinde öğrenme. Yani context içerisinde. O kelimeden önce ne, hangi kelime kullanılmış, arkasından hangi kelime kullanılmış ve bir kelime tek başına değil cümle içerisinde anlam kazanır. Dolayısıyla biz buna bağlam diyoruz. Yani kelimeleri kelime listelerinden değil. Bakın kelime listelerinden çok kısa zamanda birçok kelime öğrenebilirsiniz. Bu mümkündür. Yani tekrar edersiniz, ezberlersiniz, mümkündür. Ama kelime öğrenmede üç aşama var. bir. Tanıma, iki. Anlama, üç. Kullanma. Ee, sadece tanıma ve belki anlama seviyesine gelebiliriz. Ama o kelimeleri kullanamayız. Kullansak da doğru kullanamayız. Bunun için işte İngilizce İngilizce sözlükten belki biraz önce açıkladığım gibi o kelimeye bakmalı, örnek cümleleri okumalı. Ondan sonra o kelimeyi farklı bağlamlarda, evet doğal ortamlarda o kelimeyle birçok defa karşılaşmamız gerekiyor ki o kelimeyi artık kullanma seviyesine çıkaralım. Evet, dolayısıyla bizim için en etkili yöntemlerden birisi kelime geliştirmede, kelime öğrenmede nedir? Okuma ve dinleme. Şimdi burada farklı bağlamlarda biz o kelimeyle karşılaşmış olacağız. Dinlerken, okurken ve o kelime artık bizim olmuş olacak. Dolayısıyla bol bol okuma ve dinleme yapmamız gerekiyor. Kelime hazinemizi arttırmak ve pekiştirmek için. En son olarak da maalesef unutmanın e, olmazsa olmazı, e, öğrenmenin olmazsa olmazı unutma. Arkasından hemen unutma geliyor. Ve bunun için, bundan kaçınmak için veya bunu aza indirgemek için ne yapmamız lazım? Düzenli aralıklarla tekrar yapmamız lazım. Şimdi kelime defterine geri dönelim. Ne demiştim? Sol tarafa kelimeyi yazdık. Telaffuzunu yazdık. Örnek cümleler yazdık. Phrase'lerini, ifadelerini yazdık. Collocations'larını yazdık diyelim sol tarafa. Sağ tarafta ne vardı? İngilizce tanımı vardı ve Türkçesi vardı. Şimdi sağ tarafı kapattım. Sadece neyi görüyorum? Kelimeyi görüyorum, telaffuzunu. Ondan sonra örnek cümle, collocations'ları, phrase'i görüyorum. Evet. Oradan tahmin etmeye çalışıyorum. Kelimenin anlamı neydi? Sonra sağ tarafa bakıyorum tanımına, Türkçesine. Evet, bilmişim diyelim. Kendimi test ediyorum. Tam tersini de yapabilirim. Sol tarafı kapattım. Kelimenin tanımına baktım, Türkçesine baktım. Bu sefer kelimeyi tahmin etmeye çalıştım. Bu şekilde ki tekrar ederken yeni cümleler de kurabiliriz. Yeni cümleler kurarak tekrar yapabiliriz ki bu bizim için çok çok daha faydalı olur. Evet, bu dersi faydalı bulduysanız sosyal medyada paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bir dahaki derslerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum yapmayı ve beğenilerde bulunmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.